Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Labubu açılış yapıyoruz. Labubu'm geldi. Şimdi ne isteyip istemediğimden başlamak istiyorum açık. Şimdi ben şu Secret ve bunu çok istiyorum. Şu ikisini çok istemiyorum. Yani açıkçası hiç istemiyorum. Diğerlerinin hepsine okeyim. Şimdi hadi bakalım açılışa geçelim.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Çok heyecanlıyım bu arada. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizin için bu kadar uğraşıyorum. Yani bir abone isterim sizden. Şimdi açılışımıza geçelim. Bekleyin. Şimdi şöyle açalım. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağım? Aa! Aa! Labubumuz çıktı. Tatlışmış. Bakın göstereceğim size. Şöyle bir labubumuz çıktı. Evet arkadaşlar, yani istediğimden çıktı ama çok da istemiyordum bunu. Evet arkadaşlar, kutu açılışımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.